Onun için biz ne yapacağız? Başımızı iki elimizin arasına alacağız. Bu sene bitti. Yeni bir seneye geldik. Müslümanların da seneleri miladi değil hicridir. Her hicri senesi bizim yılbaşımızdır. Tabi parantez arasında yılbaşımızdır ama yılbaşıyı kutlamarız. Öyle bir şey de yoktur. Ne miladi ne hicri böyle bir kutlama yoktur. Niye yoktur? Çünkü bu Hristiyanlardan gelen bir adettir, ibadettir. Onların şeyleridir, bir bid'atleridir. Ne için çıkartmışlar bunları? İşte yılbaşında Hazreti İsa öldürülmüştür vesaire iftiralarla bu böyle bid'atleri çıkartmışlar. Müslümanlar da kalkmışlar. Onlar yılbaşlarını kutluyorsa biz de yılbaşımızı kutlayalım. Hicri yılbaşı yapıyorlar. Paneller yapıyorlar, konferanslar yapıyorlar. Aslında bunun aslı yoktur. Biz ne yapacağız? Yılbaşında her çeşit kendi oturup tefekkür edip hesaba çekilecektir. Yılbaşı değil sadece. Günde, her akşam yastığı, başını yastığa koydun, İnsanoğlu ne yapacaktır? Tefekkür edecektir. Ne yaptık?